Dostlar, Kekremizin 9. bölümüne hoş geldiniz. Kekremiz tamı tamına 39M 570K para yapmış. Gerçekten çok güzel bir para. Her şey, çoğu şey gitmiş gibi. Bilmiyorum ama gerçekten çar bayağı bir rahatlamış. Pazar bir gece durdu. Bir gecede her şey gitmiş hemen hemen. Çok güzel gidiyor videolar. Çok like'lıyorsunuz. Sağ olun. Teşekkürler. Devam edeceğiz. Bu sefer bu bölümde çok güzel bir planım var. 40 level olduk ve çarı bir tık yükseğe taşıyacak olayı biliyorum. Paskalya etkinliği var arkadaşlar. Paskalya etkinliği ve büyülü yumurta. 40 level silahını çift el alırsam ve bütün paramı güçlenmeye harcarsam 30 ve 40 Paskalyasını kesebilirim. Ve bugün 24 yaşına girdim. Bugün benim doğum günüm. 24 tane büyülü yumurta yaparsam bu çar bir tık değil, iki değil, 3 tık falan güçlenir. Onu yapmaya çalışacağım. Yaptıktan sonra da geleceğim. Önce çarı güçlendireceğiz. Güzel bir 40 level olacağız. Sonra da 24 büyülü yumurta kasacağız. İnşallah planım o şekilde. Hadi bakalım başlasın. Like atmayı da unutmayın. Teşekkürler. Dostlar, envanteri doldurdum. Para bayağı gitti. 17'den falan gitti. Nerede aldık? Bile kolyemizi aldık. 5.5 eme. Çarı güçlendirmeye çalışıyoruz. Ayakkabıyı aldık 5.5 eme. İkisi hayırlı uğurlu olsun. Bunlar bizi HP olarak güçlendirecek. Bir de maymun, defans için maymun önereceğiz. Maymunumuz da kekre olacak. Kekre adamın kekre maymunu olur. Kekre 1 çıktı. İnşallah bir tane tip altı maymun çıkartırız ya da güzel defanslı olanı kullanırız. Bizim için tabi defans önemli. Hadi bakalım kekreler bir gelsin. Kekre 1, kekre 2, kekre 3. İlk kekremiz 1-4, 1 skill. Ayı gibi bakalım. Tip 2'ymiş. Ayı gibi değilmiş hiç. İlk kekremiz fena değil ama defansı iyi. Bu da güzel bir kekre. Bu da tek skill bakalım. Tip 2 bu da. Ama hep oranları güzel. Şuna bakalım. Bunda oranı kötü. Bu zaten. Bu da fena değil gibi. Bu neymiş? Tip 2. Hepsi tip 2. Şu bir tane tip 2'yi kasacağız. 1.7 defansı var. Şunu kasalım arkadaşlar. Bu işimize yarar. Gümüş de aldım. Gümüşleri atacağız şimdi. Ama ondan önce bir işimiz var. Ölümcüle şey atacağız. Taş atacağız. İnşallah geçer. Hadi bismillah diyerekten ilkini atıyoruz. Ölümcüle taş da önemli. Bu bizi güçlendirecek. Başarıyla taktın dedi. Çok güzel. Bunu da başarıyla tak. Başarıyla taktın dedi. <laughs> Çok iyi oldu vallahi. <laughs> Bayağı iyi oldu. İkisini de başarıyla taktık. Şimdi bir de gümüş bilezik basalım. Hadi bakalım. Dostlar şanslıydık. Artı 6'ya hepsi geçti. Şimdi de artı 7 deneyeceğiz inşallah. Ay ayak derilerini aldım. 1'de 1 çok güzel. 2'de 1. Bugün benim doğum günüm kebabım. Hadi oğlum. Kebabımın bir herhalde 3 yapası var gibi. 2 yaptı olsun.
Geldik bakalım kuyumcumuzun yanına. Kebabım. Arkadaşlar bir de az önce yavrucuk çekilişi yaptık Twitch'te. Bütün çıkanlar kekreye vermek istedi. Kabul edemedim hepsininkini. Bir tane aldım sadece. Hadi bakalım bir tane açalım. Zaten çıkmaz. Aynen çıkmadı. Devam edelim şimdi gümüş basmamıza. Hadi bakalım kuyumcum. Hadi benim canım. Şöyle 2'de 2 yapalım da 9'a rahat gidelim. Hadi bakalım kebabım. Şu 1 diyelim. Kebabım çok iyisin canım benim. Şu da 2 diyelim kebabım. 9'a rahat rahat gidelim. Hadi bakalım aslanım benim. Sen adamsın koçum. Adamsın. Kebabım. Aldık yüz kremlerini. Emek. Emek yüz kremi. Doğum günümüzde senden de bir doğum günü hediyesi alalım. Bir tane olursa tatlı olur. İki tane olursa çok kral adamsın. Hadi bakalım kebabım. Bir tane olsun, canın sağ olsun. Tabii ikiye çok seviniriz. Hadi bakalım bileziğimizi de üretelim. Paskalya kesmeye gideceğiz. Şöyle bir de bir diyelim kebabım. Kebabım olsun. İnşallah şansımız bundan yana kullanalım. Dur bakalım kebabım. Hadi inşallah bunu halledersin. Adamsın kebap. Bir an korkuttun da. Doğum günü ya öyle şey yaptın değil mi? Beni ürküttün seni, dergeli seni. Güzel arkadaşlar, item setimizi tamamladık. Güçlü bir çarımız oldu. 317 defans var. Hatta maymunla biraz daha artar diye düşünüyorum. 2 tane daha maymun aldım. Bunları da açacağım bu arada. 322 defans gayet iyi. Belki bir de kalkana göz atabiliriz. En sevdiğim elmas damarını da buldum. Elmas damarı varken ne yapılır? Para kasılır, para kazanılır. En güzel damarlardan biri. Yumurtalarımızı açalım dostlar. Kekre bak, boyuttan anlayacağım. Tipinden anlayacağım. Kekremizin, petimizin iyi olup olmadığını. Elmas taşı da çıkmış bu arada. 15 diyor. Elmasları satmışız. Gidiyor. Şuna bir bakalım. Lan gitmiş hemen. Bu şu kekremiz var. Ah, pet belirleme küresi almamışım. Kusura bakmayın. Bu kekre küçük bu arada beyler. Boyu ufak. Buna bakalım. Bu bir tık daha iri gibi ama ikisi de dandik gibi. Çarı dizdik ama günlük aktivitelerimiz önemli. Ork dişimizi verelim. Ork dişimizi kabul etmedi. Canı sağ olsun. Petlerimize bakalım arkadaşlar. Tip 1'miş bu pet. Diğerine bakalım. Diğeri de tip 2'ymiş. Hiç güzel pet çıkaramadık. Herhalde bunu kullanacağız bugünlük. Dostlar çok paramız kalmadı ama iki tane de beşgen aldım. Beşgenler pahalı, o yüzden kutsamayla deneyeceğim. Eğer biri 8 olursa diğerini de deneyeceğim. Hadi bismillah, bu sefer de kutsamayla deneyelim. Olmazsa bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Paramız kalmadı. Hadi bakalım. Başarılı dedi. Diğerini de deneyelim arkadaşlar. Ona göre 8 kullanabiliriz. Dostlar alışverişleri yaptık. Para falan kalmadı. Gerçekten 3M, 3.5M para kaldı. Daha fazla denemeyeceğim. Deneyemeyeceğim daha doğrusu. Önce 9'u deneyeceğim. Yanarsa yansın, canı sağ olsun. Geçerse de kral olur. Çok kral olur. Kekremiz bir itemini daha üretmiş olur. 9 beşgen çok kaliteli bir itemdir. Çok severim. Oldum olası çok sevdiğim bir itemdir. Hadi oğlum 9 beşgenimiz hayırlı olsun diyelim. Keyfimiz yerine gelsin.
Canın sağ olsun. Diğerini 8 atalım. 8 olursa bunu kullanırız. Bunlar pahalı biraz. Hadi bakalım bu bari 8 olsun. Bu 8 oldu. 8'i kullanalım arkadaşlar. Şu anlık paramız yok. İleride değişiriz. Günlük işlerde bu sefer de at var. Atı da halledeceğiz. At da bizi gez gel dedi. Gezip gelelim, atı halledelim. Seyisçim geldim gezdim geldim kankam. Hallettin mi? Halledemedin mi? Bir daha yapıyoruz beyler. Halledemiyor böyle. Böyle bir aptalca bir şey var. Tekrardan koşturacağız. Tamam. Deneme 2. Güzel. Yani Seyis'in ızdırabı olmadı. 4 oldu atımızda, güzel. Biyo da veriyoruz. Şimdi her şey tamam arkadaşlar. Artık metin aramaya gidebiliriz. Tabi bunun için ne eksik? 40 level silahımız eksik. O güzel kıyamet silahımızı alalım. Kıyamet. Öf. Oy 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 oy. Yok ederiz, yok ederiz. Hadi bakalım. Şimdi metin bulacağız. Dostlar elmas damarı buldum, yine kazıyorum. 344 defansımız var. Atağımız da güzel olacaktır. Her metinde herhalde çekmeyeceğim size. Güzel stekleyip gelmek istiyorum. Şu envanteri böyle yumurta doldurup gelmek istiyorum. İyi bir farm olacak. Kaç saatlik farm yaptığımı da söyleyeceğim size. Belki dayanamam. Belki sıkılırım ama güzel bir farm yapmayı planlıyorum. Size de büyülü yumurtalarla geleceğim inşallah. Hadi bakalım, ben kaçtım. Sizin için tabii 3-4 saniye geçecek. Çok kıymetli dostlar. Sizin için 3-4 saniye geçti. Benim için tam 50 saat 60 saat geçti. Ayın bugün 30'u, saat 18.12. Yani ben 28'i doğum günümde size bir söz vermiştim. 24 yaşına girdim, 24 tane yapacağım demiştim. Ama o kadar uzun sürdü ki gerçekten 24 saat farmladım. Sonuç da burada. Çok güzel bir sonuç var. Çarımızı bir level üste taşıyacak. Belki gerçekten çar için çok önemli bir adım olacak ama beni çok uğraştırdı. Yani bir beğeni patlaması falan olsa çok tatlı olur, çok güzel olur. Video bile gecikti yani, öyle söyleyeyim. Tam 3 gündür, 2 gündür buna uğraşıyorum. Şimdi de en sevdiğim kısma, tadıma geçiyoruz arkadaşlar. <laughs> Tadım kısmına geçiyoruz. En az 1 won şifresiyle yola çıktık. Hadi bakalım, en sevgili beyaz inciyle başladık. 10M diye sayabiliriz. 5M diyelim, 5-6M. 5-6, kan kırmızıyı 1M diyelim hadi 7. 8, hani böyle gidelim. Zen 8.5. 8.5, hani böyle biraz ütopik hesaplıyorum. Efsun nesnesi 20 diyebiliriz. 28.5 arkadaşlar. Mavi fasulye 38.5. Hatta belki 40.5, çok güzel. Mavi inci 45 diyebiliriz. 45 küre lazım olur. Bizim için kıymetli 45, 75 falan küre de lazım arkadaşlar. Mavi inci 76. Münzevi yine bizim için kıymetli bir şey. Satamayız ama Cesur Pet geldi. Bunları açtım mı? Açtım baba. Liderin notları kitabı Yang. Yang.
Efsun nesnesi bir daha 3 oldu arkadaşlar. Bir won, şu an bir won'a ulaştık. Müzevi de saymıyorum. Yeterli alan yok diyor. Ben bir alan açayım geleyim ya da pot atalım direkt. Kekreyle pot atıyoruz yere. Ama büyük pota geçelim. Evet, bunu atıp büyük pota geçelim. Güzel oldu. Çar doldu. Çok güzel gidiyor. 3 efsun var. Hadi oğlum bir de kostüm bonus. Bunları açtım mı? Bunları açtım dostlar. Hadi bakalım son sıra. Mavi inci, yang, beyaz inci ve yang arkadaşlar. Şimdi 3 efsun var. 3 efsun kesinlikle para eder. Bunları atarız. Beyazlar 10M. Mavi fasulye de geldi. Bir won şimdiden çıktı. Emeklerimiz boşa gitmemiş. Yarım saat geçsin ben yine geleyim. Efsunlar direkt alıcısını buldu. Normalde kendim kullanırım ama bize şu anlık para lazım. Burak kardeşime atacağım 25M'den. Sersem getireceğiz. İnşallah tek de getiririz. Sersem gelmedi arkadaşlar. Pek bir efsun gelmedi. İlk efsunumuzu attık. Şöyle bir yanına alalım. Totem yapalım. Hadi oğlum sersemi getirelim kardeşimize. Şeytan bağışlan. Bağışıklığı okunca bir an sersem sandım. Ama yavaşlama diyor. Bu da olmaz. Bloğu da vardı. Şeytanı da vardı. Güzel olurdu. Hadi adamdan para alacağız. Bari istediğini getirelim adamın. Hadi aslanım benim. Getiremedik. Kusura bakmasın. 75'en para alacağız arkadaşlar. 3 tane efsun attık. Kekremizin büyülüleri iyi para kazandırıyor. Boş durmuyoruz tabii ki. Şeyleri beklerken, bunun adı neydi lan? Yumurtaları beklerken beşgeni sallayacağız. Ürünlerini aldık. 77'den para oldu. 3 efsun attık az önce. 75'en paramızı aldık kardeşimizden. Hadi oğlum beşgen. Sen de 9 ol var ya, öyle keyifli bir gün olur ki bugün. Hadi oğlum sen de 9 ol. Beşgenim benim. Çok kutsamamız yok. Tek sen kaldın 9 olmayan. Arkadaşların yanına katıl bakalım. Hoş geldin. Hoş geldin canımın içi. Hoş geldin gözümün nuru. Hoş geldin, hoş geldin. Günlük biyoloğumuzu da unutmuyoruz. Az kalmıştı ork dişi. Ork dişimiz. Lan 3 gündür çürümüş ama ha. Bu aralar çürük diyor. Atı da halledelim. Seyis'e geldik. Evet. Bir git gel diyor. Bir dolaş gel diyor. Bir dolaşıp gelelim. Gezdik geldik Seyis'imize. Seyis'im yap bakalım şu görevimizi Seyis'im. Başaramadın. En sevmediğim yazı. Tekrardan yapacağız. Tekrardan gezeceğiz. Heh, tamam gezip geliyorum. Tekrardan geldik Seyis'imize. Seyis hallettin mi kardomun kardosu? Halletmişsin. Atımız 5 oldu bu arada arkadaşlar. Çok iyi ilerliyor. Biyoloğu bayağıdır veremiyoruz ama olsun. ETP'yi de alalım. ETP'leri açmayacağım. Biriktireceğim. ETP görevini de alayım. Biraz görev yapalım. Sandıkların yeni turunu açalım. Bu sandıkların en güzel yanı daha bir turu daha olması. İkinci tura geçiyoruz. Yer var gibi inşallah. Hadi bakalım başlayalım. Yank'la başladık arkadaşlar. Yine hesap edeceğim. İlk tur bir won'dan fazla bir para aldık. Büyülü demir maden parşömen 10M sayabiliriz. 10M ile devam ediyoruz arkadaşlar. Madalya hala 10M'deyiz şu an. Efsun nesnesini 35M'e çıktık diyebiliriz. Güneş özütü de 1M diyebilirim. 36. Kızıl alev taşı.
56-66 olabilir. Tam fiyatına bakmam lazım. Zen fasulyesi. Yang. Mavi inci ile bir zen fasulyesini birlikte 57 falan diyebiliriz. 57 arkadaşlar. Biraz fazla yang tuttu çıktı bu tur. 57'deyiz şu an. Bir zen daha geldi. Beyaz. 63-65 gibi bir şeylere çıktık. Fazlaca yang çıktı. Bu tur. Hadi oğlum sonuncu. Güneş özütü. Bu tur biraz daha kötü arkadaşlar ama yine çok kötü değil. Alev taşı biraz toparladı diyelim. Demir madende bizim işimize yarar. Yine aynı kardeşimizin bu sefer küpesine efsun atacağız arkadaşlar. Hadi bakalım inşallah gönlünce olur. Yine 25M'den fiyat. Atıyoruz bakalım. Bir şeyler geldi. Umarım hoşuna gider. 10 şeytan yetmeyebilir. Sağlık olsun diyelim. Herhalde yine mutlu edemeyeceğiz kardeşimize. Çar'ın bir gücünü görelim dedim arkadaşlar. Eski dostumuz kıskançlık metni. Hasarımız gerçekten çok iyi. Defansımız çok iyi. Gördüğünüz gibi hasar yemiyoruz. Çok rahat bir metin olacak bizim için. Bir tane kıskançlık keselim. Ara sıcak özledik. Vallahi arkama yaslandım, kesti aslanım benim. Hadi oğlum bir de güzel bir BK ver. İlk havamızı ver mesela bize. Civit kurt 250k 250k'dır beyler, yeterli. Bunları da çevireceğiz zaten. ETP'lerimizi de yapalım. Hemen eldivenimizi çıkaralım. Envanteri hallederim ben. Şu görev bir general meneral öldür dedi. Hallettik. Aa, 1 milyon XP level almadım lan. Lisan yüzüğü verdi. Güzel. Okur dilleri anlarız şimdi. Şunu da yapalım. Bir görev daha yapıp 41 olalım. Bunun da görevini yaptık. Pasta istedi. Bu bizi level atlattırdı. 41. 41 kere maşallah yazın çete. 41 olduk. Şunun da 5 dakikası var. Son turu açacağız. Hayırlı olsun 41'imiz. Yeteneğimizi de verelim. Çevirmemize. Hadi bakalım. Çarda da ne güzel para oldu ya. Dostlar bu sefer totem yapıyorum. Hava BK çıkarsa münzeviyle okuyacağım lan. Hava BK'yı münzeviyle Ha. Çıkmadı. Yine okuyorum lan. Hava BK'yı yine okuyorum. Hadi bakalım. Artı 3 taş verdi. BK verdi tabii ki. Okuyacağım havayı. Ejderha yardımı iyi. Bu belki 300-500k falan eder. Onu satarız. Güzel oldu. Çan 12 zeka mı? Değil. Alamıyoruz zaten. Güzel. 2 tane taş lazımdı. Onu iyi oldu. Şunları çevireceğiz. Üçüncü turun hasılatı başlasın. Hadi bakalım son tur. Azala azala gidecek ama alan yok. Bunu unuttum beyler. Alan. Bunu valla kusura bakmayın, bu biraz kötü oldu. Heh, ama açıla açıla gidecek zaten şimdi alan. Heh, tamam şöyle. Bu arada daha bir şey çıkmadı dostlar. Zen fasulye. BM diyelim. BM. BM'le gidiyoruz şu an. BM hala. <laughs> Biraz kötü gibi bu tur. 1M. Hala 1M. Hala 1M.
1M değil 10M. Yok, 7M. 7M oldu. Arttırma güzel. Arttırma yine bir 15M sayabiliriz. 35M. 35M'deyiz arkadaşlar şu an. Bu tur 35M. Efsun güzel, Efsun güzel. 35, 60M oldu arkadaşlar. 60M, 60M, 60M. Bu tur yang tur oldu. Parayı bulduk diye asla değişmiyoruz arkadaşlar. Bu da bizim ekmek kapımızdı. Buna da devam. Heh, bak 3.5M 3.5M'dir. Bu da para. Bulamadım vallahi. Hiçbir yerde bulamadım. Buna geldik yani. Yapacak bir şey yok. %30 şansla yapacağız. Bu biraz daha düşük şansı. Hadi bakalım. Sonuçlandırılamadı dedi. Bari bu sonuçlandırılsın. Bu da sonuçlandırılamadı. Olsun. Girdi. Dostlar bu bölümü de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok benim için uğraştırıcı zor bir bölüm oldu ama Kekre gerçekten istediğimiz levele atladı. Yani ben hep bir sınıf yukarı çıksın Kekre diyordum ve bu bölümde başardık. Konuşurken biraz pazarı da göstereyim. Yine çok kıymetli şeyler yok. Hani bizim klasik kendi sattığımız ürünlerin yanında işte kızıl alev taşı gibi, fasulye gibi, beyaz inci gibi pahalı ürünler girdi pazarımıza. Çok da güzel oldu. Bu sefer iyi para yapabilecek 150M'e kadar, belki 170M'e kadar çıkabilecek bir pazarımız var. Bu bölüm çok zor oldu arkadaşlar. Güzel bir like patlaması olursa sevinirim. Selamette kalın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.